Herkese uzun bir süreden sonra merhabalar. Bu videomda yeni başlayanların medeniyet seçimi ne olmalı, medeniyetini nasıl değiştirmeli, hangi birime göre medeniyet nasıl değiştirilmeli falan filan. Onlardan bahsedeceğim, medeniyetin ne olduğundan genel olarak. Videoya geçmeden önce birkaç gündür gelmiyordu. Okulun açılması ve işlerimin yoğunlaşması dolayı yoğunlaşması yüzünden. Ama eskisi gibi 3 günde bir, 4 günde bir videolar gelmeye devam edecek. İleride abone sayımız arttığında belki çekilişler, farklı aktiviteler ve daha çok yoğun videolar gelecek. Farklı oyunlar vesaire. Eğer bunların olması için videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanaldaki diğer gelecek videolardan anında haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Evet, videoya geçelim. Başlayalım. Öncelikle medeniyet ne demektir? Medeniyet size oyun başı bir seçim sunulur. Siz oyun başı medeniyetinizi seçtiğinizde size medeniyet buff'lar verir. Örneğin süvari savunması, piyade savunması vesaire. Ve size bir tane komutan verir. Örneğin İspanya Pelargus veriyor ve Pelargus komutanın heykellerini veriyor görev yaptıkça ve Pelargus komutanını hızlı bir şekilde yükseltiyorsunuz. Ve size özel birimini sağlıyor. Örneğin İspanya'nın özel birimi istilacı süvari birimi. Örneğin Kore'nin özel birimi bir tane okçu birimi. Şimdi bu işe yarıyor medeniyetler. Bu buff'ları ve komutanları sağlıyor. Her medeniyetin kendine özel komutanı ve buff'ları ve birimi var. Eğer oyuna ben Türk'üm, Osmanlı oynamalıyım vesaire bir düşünceyle başladıysanız oyuna yeniden başlamalısınız. Eğer oyuna jump yapmadan başlamadıysanız yeniden başlamalısınız. Eğer bu grubunuz yoksa ve günlerdir gelişmiyorsanız, haftalardır ya da artık daha kötü aylardır yeniden başlamalısınız. Bunun hakkında video da yapacağım. Neden yeniden başlamalısınız diye. Yani Osmanlı başladıysanız yeniden başlayın. Jump yapmadıysanız yeniden başlayın. Jump'ın ne olduğunu bilmiyorsanız ve eğer oyuna yeni başladıysanız, bir hafta falan olduysa öncelikle Rise of Kingdoms'un hakkında terimler diye son attığım video olması lazım. Rise of Kingdoms'ta terimler, thumbnail'ında, kapağında balina ne demek vesaire. O videoyu izlemeniz lazım. Terimleri öğrenip bu videoyu anlamak için ve Jump hakkında her şey videosunu izlemeniz lazım ki Jump'ın ne olduğunu kavrayabilirsiniz. Bu kısımları geçtikten sonra süvari oynamak istiyorsanız hangi medeniyet oynamalısınız? Neden o medeniyeti oynamalısınız? İspanya.
Neden İspanya? İspanya size Pelagius komutanını sağlar. Oyunun en iyi süvari komutanı destansı olarak tabii ki. Neden oyunun en iyi destansı komutanı? Hem savunması var %15 fullendiğinde, hem saldırısı var %15 fullendiğinde. Hem 900 becerisi var. 900 beceri hasarı var. Bu iyi bir beceri hasarı ve her beceri attığında 100 öfke kendiliğinden becerisi geri dönüyor yani. 900 öfkeye beceri at. İkinci beceriyi 900 öfkeye atıyor. İlk beceriyi 1000 öfkeye atıyor. Karşı rakip ikinci beceriyi de 1000 öfkeye atarken siz 900 öfkeye atıyorsunuz. Bu işe yarıyor. Pelagius bu yüzden de en iyi destansı komutan benim gözümde. O yüzden süvari oynayacaklar. İspanya başlamalı. Sonra da Almanya'ya dönmeli. Neden Almanya'ya dönmeli? Çünkü Almanya medeniyetinin buff'ları daha güzel. Şöyle İspanya'ya tekrar dönüp okuyalım. %5 savunma, %5 savunma kötü değil süvari için ama %5 saldırı olsa daha iyi olurdu. Kaynak üretimi vesaire, deneyim bonusu. Almanya tam bir süvari medeniyeti. Hem süvari saldırısı var hem kıta eğitim hızı çok önemli. Eylem puanı geri dönümü de güzel. Neden Almanya başlamıyoruz? Çünkü Almanya başlarsanız Herman komutanın heykellerini verir. Herman da çöptür. Okçu komutanıdır. Süvari oynayacaksanız İspanya başlayıp Almanya döneceksiniz. Diğer seçenekler sizi yavaşlatır. Yavaş gelişiminize sebep olur. Okçu oynayacaksanız. Okçu oynayacaksanız arkadaşlar okçu başlamayacaksınız. Şimdi ben okçu oynamak istiyorum ama okçu başlamıyorum. Ne alaka derseniz. Şöyle göstereyim. Siz bir okçu oyuncusu olmak istiyorsanız arkadaşlar oyun başı oynayamazsınız. Neden? Çünkü şöyle bir mekanik var oyunda. Bir zaman dilimi geçtiğinde yeni bir komutan açılıyor. Örneğin krallığın 36. gününde Richard komutanın çarkı geliyor ve Richard komutanın çarkından bu komutanı elde edip kasıyorsunuz. İlk 36 günden önce bu komutanı kasamazsınız. Çarkını da kasabilirsiniz sadece. 96 gün sonra krallığın 96. günü YSG komutanı gelir. YSG'yi 96 gün sonra kasabilirsiniz. Örneğin Cengiz Han 180 gün sonra gelir. Cengiz Han'ı 180 gün sonra kasabilirsiniz sadece. Yani her zaman dilimi geçtiğinde yeni komutanlar açılıyor ve onları ileride kasabiliyorsunuz ve oyun başı oynanabilecek güzel okçu komutanı yok. Bir tek YSG var. O da yani süvari komutanlarının arkasında da oynanabiliyor. Piyadenin de okçunun da. Çok iyi bir komutan. Ama dediğim gibi sadece YSG güzel okçu olarak oyun başı. El Cid var abi. El Cid de okçu.
El Cid'in hiçbir özelliği yok. Çok yönlülük ağacı var. Alan hasarı yok. Yani kötü bir komutan. Bunun yeteneklerini açıklamaya gerek yok. El Cid kötü bir komutan. El Cid kötüyse sen Pelagius'a iyi dedin. Destansı komutan. O zaman Herman da iyidir. Herman da okçu. Arkadaşlar, Herman çok dayanıksız bir komutan. Bu yüzden şöyle söyleyeyim. Şimdi siz Herman kasarsanız siz Herman'la oynarsınız değil mi? Ama siz en iyi Herman kasabilirsiniz. Adamlar Minamoto kasabilir oyun başı. Cao Cao kasabilir süvari oyuncuları. Gelir size tek atarlar. Cao Cao bile 1400 beceri hasar vuruyor. Yavaşlatıyor falan filan. Bu şekilde yani okçuda iki iyi bir komutan yok oyun başı. O yüzden okçu oyuna başlanmaz. İyi bir medeniyeti de yok zaten başlamak için. Örneğin İngiltere sana Boudica komutanını kastırıyor. Heykellerini veriyor. Boudica okçu değil. Örneğin Kore. Kore sana Eujlu Mundeok veriyor. Bu da piyade komutanı gibi yani. O yüzden okçu oynamak isteyenler oyun başı İspanya başlayıp ilk KVK'yı İspanya oynamak zorundalar. Ha, bir seçenekleri daha var. Bir seçenekleri daha var. Onu atlamayayım. Şöyle okçular. Önünüzde iki seçenek var. Ya İspanya başlayıp oyun başına okçu oynayacaksınız. Sonra YSG çarkı geldiğinde 96 gün sonra YSG fullleyeceksiniz. Sonra Ramses çarkı geldiğinde Ramses kasacaksınız. İleride sonra istediğiniz okçu komutanlarını kasacaksınız. Böylece oynayacaksınız. Bir seçeneğiniz daha var. Bunu size biraz daha önermiyorum daha doğrusu. Bence İspanya başlayın ama şöyle bir seçeneğiniz de var. Çin başlayıp Sun Tzu kasıp oyun başı piyade oynayıp Sun Tzu YSG yapmak. Böyle de bir seçeneğiniz var. Unutmayın ama İspanya başlayıp oyun başı süvari oynayıp sonra okçuya dönmeyi daha çok öneriyorum. Okçu oyuncuları böyle medeniyet tercihi yapmalı, sebeplerini de açıkladığımı düşünüyorum güzel bir şekilde. Şimdi piyadeye gelelim. Piyade. Piyade bir hesap nasıl medeniyet seçimi yapmalı? Arkadaşlar, piyade oyuncuları ya Çin başlayacak ya da İspanya. Abi İspanya süvari medeniyeti. Sen dedin hadi okçuda güzel medeniyet yok, komutan yok diye dedin. Oyun başı süvari başlayın diye. E piyadede oyun başı güzel komutanlar var. Richard var. Charles Martel var. Ama arkadaşlar oyun başında gelişim sürecinde oluyorsunuz. Bu oyunun ilk başlarında gelişirsiniz. Bayağı bir günlerce gelişirsiniz. Aylarca hatta. Ondan sonra savaşmaya başlarsınız. Gelişim sürecinde gelişirken siz piyade oynarsanız daha yavaş barbar kesersiniz. Daha yavaş barbar kalesi kesersiniz. Etkinliklerde zorlanırsınız. O yüzden İspanya başlayıp oyun başına süvari geçirip destansı komutanlarla süvari oynayıp sonradan Tabi bu gelişimi yaparken piyade komutanları kasacaksınız efsanevi olarak. Sonra gelişiminiz bittiğinde Vikinglere döneceksiniz. Bir seçeneğiniz daha var. Ama ben size yine İspanya başlamanızı, oyun başı süvari oynamanızı öneriyorum. Piyadeciler ileride Vikinglere dönüp piyade oynarsınız tamamen. Piyade için bazı şeyleri bayağı bir yanlış söylemişim. Yanlış telaffuz etmişim. Onu fark ettim. Piyade kısmını baştan anlatacağım o yüzden. Edit kısmında fark ettim. Bazı şeyleri de yanlış söylemişim. Altyazı geçtim zaten. Bazı yerlerde diğerlerini anlarsınız. Piyadecilere gelirsek ikinci seçeneklerinden bahsediyordum. Çin başlamalılar. Yani Çin başlayabilirler ikinci seçenekleri. Neden? Çünkü Çin başlarsanız hızlı bir şekilde görevlerden Sun Tzu komutanın heykellerini elde edersiniz ve Sun Tzu komutanını hızlı bir şekilde kasabilirsiniz. Sun Tzu'nun özelliği ne? Alan hasarı vuruyor. Savunması yüksek. Piyade için en iyi destansı komutan. Garnizonda kullanılıyor. Beceri hasarı yüksek. Sun Tzu'da ne ararsanız var. Hatta videoda şey demişim. Pelargus benim için en iyi destansı komutan demişim ama Pelargus benim için en iyi süvari destansı komutanı demek istemiştim. Yanlış söylemişim. En iyi destansı komutan Sun Tzu'dur tabii ki de. Bunu da buradan altyazı geçeyim. Sun Tzu'yla neyleri kombolayabilirsiniz? Çin başladığınızda gelişip sonra Vikinglere dönebilirsiniz ya da diğer piyade medeniyetlerine, piyadeye aşırı hakim değilim late seviyesine. Çin başlayıp Sun Tzu kasıp arkasına YSG kasabilirsiniz. Sun Tzu YSG. Sun Tzu Charles Martel yapabilirsiniz. Sun Tzu Richard yapabilirsiniz ya da birinci KVK'da biraz cebinize güveniyorsanız Richard Charles Martel yapabilirsiniz piyadeciler. Eğer arkadaşlar bu saydığım medeniyetler dışında başlayıp yanlış oynadıysanız tekrar oyun, tekrar başlayın. Eğer jump yapmadıysanız oyuna tekrar başlayın. Çok bir şey kaybetmediniz. Şu an gücünüz maksimum 100 bin ile 1 milyon arasında. Bunlar hiç yüksek rakamlar değil. Örneğin ben sadece birkaç haftadır oynuyorum ve 3 milyon 118 bin gücüm var. Bunun yani bir kuruş para yatırmadım. Bakabilirsiniz isterseniz. Şuradan göstereyim. Hala 5 kuruş para yatırmadım. Minamoto'nun ilk paketi duruyor. Şuradan diğer paketleri de göstereyim. Hiçbir paketi çekmedim yani. Bunu sadece bilgi, büyüme sermayesinin ilk tedariği bile almamışım yani. Bu sadece bilgiyle olan bir şey. 3 milyon güç yani. Bu dediklerimden başka medeniyette başladıysanız oyuna yeniden başlayın. Jump yapın, bir grupla oynayın. Eğer jump'ın ne olduğunu bilmiyorsanız da jump hakkında her şey videomu izleyebilirsiniz. Şimdi diğer bir konuya geçelim.
Siz diyelim ki başladınız, süvaricisiniz, piyadecisiniz, okçusunuz, okçu oyuncusunuz vesaire. Bir farm hesabı açacaksınız. Farm hesabı nedir? Şöyle arkadaşlar, farm hesabı yan hesabınızdır. Yan hesabınızda kaynak toplar, sonra ana hesabınıza atarsınız. E diyeceksin ben ana hesabımda kaynak toplayamıyor muyum falan filan işte, yani neden farm hesabı açayım, sadece kaynak toplamak için bir hesap daha açayım. Şimdi nedenini size kısaca göstereyim şöyle. Belediye binasını 21'den 22'ye atmak 24 milyon yiyecek istiyor. 24 milyon odun istiyor. 10 milyon taş istiyor. Sen bunun üstüne tabii ki bunları yükseltmeden önce diyor ki bir de git duvarı yükselt, bir de git hastaneyi 21'e yükselt, öyle 22 yapacağım diyor. Siz belediye binasını 24'ten 25'e atarken sizden 85 milyon yiyecek istiyor. Yani oyun ilerleyen safhalarda gelişim sürecinde sizden çok fazla kaynak istiyor ve fazladan kaynağa ihtiyaç duyuyorsunuz. Bu yüzden yan hesaplarda kaynak toplayıp ana hesaba atmanız gerekiyor. Bu yan hesapların medeniyeti ne olacak? Bu yan hesapların oynadığı birim önemli mi? Süvari mi oynayacak bu yan hesaplar? Ne oynayacak? Fransa başlayacaksınız. Neden Fransa başlayacaksınız? Çünkü Fransa size Jeanne d'Arc komutanını verir. Farm hesapları için konuşuyorum bu arada, tekrardan söyleyeyim. Farm hesabınızı açtınız. Fransa başlayacaksınız. Çünkü size Jeanne d'Arc komutanını verecek. Jeanne d'Arc da toplama komutanı, iyi bir toplayıcı. Bu komutanı görevlerden hızlıca kasıp kaynak toplayacaksınız. Fransa'dan ileride ya Kore'ye döneceksiniz. Bir saniye, Kore değildi galiba. Yanlış söyledim. Bir saniye. Fransa başlayacaksınız. Japonya'ya döneceksiniz ya. %5 toplama hızından faydalanmak için. Ya da Fransa'dan İspanya'ya döneceksiniz. %20 şehirdeki kaynak üretimi için. Farm hesabı da bu şekildeydi. Medeniyetler bu kadardı. Eğer kafanıza takılan bir şey varsa, farklı bir soru soracaksanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Aşağıda açıklamalar kısmında Discord linkim de var. Bana ulaşabilir, sohbet, muhabbet falan edebiliriz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Diğer videolardan anında haberdar olmak için de abone olmayı, zili açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.